Amerikan Federal Soruşturma Bürosu F B I'ın peşinde olduğu bir teröristin cep telefonu hesabı bilgilerini ele geçirebilmek için bir nokta üç milyon dolar ödediği ortaya çıktı. F B I Direktörü James Comey olayı doğrularken elde edilen bilgilerin bu paraya değdiğini söyledi.
Um, over the months and years to come.
Bu yazılım için ne kadar ödediniz?
A lot.
Çok fazla.
More, let's see, more than I will make in the remainder of this job, which is seven years and uh, for sure.
Şöyle ki ben yedi yıl dört aydır bu görevdeyim.
Um, and so it's a, uh, but it was, in my opinion, worth it.
Benim bu süre zarfımda kazandığımdan daha fazla. Ama buna değdi. Geçtiğimiz Aralık ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletine bağlı San Bernardino kentinde on dört kişinin ölümüyle sonuçlanan saldırı sonrasında F B I eylemi gerçekleştiren teröristin telefon konuşmalarını takip etmek için Apple'dan yardım istemiş ancak firma bunu reddetmişti. Bunun üzerine firmaya dava açan F B I daha sonra bu davasından vazgeçmişti.